E, sermaye maalesef kendi üstünlüğünü her yerde belli ettiği gibi transfer döneminde de belli etti. Onların liyakatı ve tecrübeleri yerine işte e, hayatında ilk kez Amedspor'da konumlandırılmış birisine e, inanılmaz yetkiler verildi. Oyuncu tespitleri onun üzerinden yapıldı ve şu andaki yaşadığımız şeyi siz tesadüf olarak görmeyin. Bu mağlubiyet bir tesadüf değil. Bu çok kötü kadro mühendisliğinin ve özellikle söyleyeyim yani PlayStation kadro mühendisliğinin sonucudur. Ve maalesef e, duyuyorum, duyumlar alıyorum. E, hala PlayStation e, Scout ekibi de e, kurulma e, pozisyonu var. Ama emin olun yani bunlara öyle izin vermek falan gibi bir niyetimiz yok. Elimizden geldiği kadar benim gibi olan hassas insanların hepsi de bu mücadeleyi vereceklerdir. Öyle PlayStation Chaos, e, Scout ekibinin kurulmasının da önüne geçeceğiz ve liyakat her zaman Amedspor'da kazanacak. Biz en azından liyakatın kaybettiği dönemlerde de Allah bize sağlık verdiği sürece çıkacağız ve böyle çatır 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 gerekenleri burada söyleyeceğiz ve teşhir edeceğiz. Bu noktada çok netim. E, asla uzlaşma yok. E, sonuna kadar devam. Bunu da söylemiş olalım.